Ya siz de var, siz de çok kuduruksunuz yemin ediyorum. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ya. Gibi, bak Ömer Özel rica etti beni gaza getirmeyin şeklinde. Efendim Hatice T K <laughs> bin bit daha göndermiş. Hoş geldin demiş. Bir de öpmüş seni yanaklarından. Çok teşekkür ederim Hatice desteğin için. Çok sağ ol. Çok teşekkürler gerçekten. Çok sağ ol. <laughs> Nerede hemen gaza geliyorlar. <laughs> Üzücü bir şey mi?
Ekranların bir numaralı fenomen ismi Müge Anlı olayların perde arkasında gizli kalanları gün yüzüne çıkarmaya devam ediyor. Stüdyoda son olarak on iki yıl önce işlenen liseli Filiz Karadavut cinayeti masada. Öldürülen genç kızın ablasının kocası katil zanlısı olarak tutuklu. Abla ise kocasının masum olduğunu savunuyordu. Ama bakın bir anlık dalgınlıkla bazı şeyleri nasıl ağzından kaçırdı.
Ne?
Sen de mi kocanın yanındaydın? Ben onu merak ediyorum.
Hayır.
Cinayeti eşim işlemedi dedi, yüksek sesle onu savundu.
Sen çok üzülüyorsun diye senin kocanı serbest mi bırak?
Ya ben kocamdan da vazgeçtim.
Hatice alır falan yazıyorlar şaka gibi.
Benim kız kardeşim yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor.
Ama planı tutmadı. Cinayeti ağzından böyle kaçırdı.
Öldürdükten sonra söyledi ama.
Bu altı ay içinde de söyledi, öldürdükten sonra da söyledi Müge abla. Öldürdükten sonra da söyledi Müge abla.
on altı yaşındaki Filiz Karadavut on iki yıl önce esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu.
Aa! Oğlum Ömer'i niye Ömer'i gaza getirmeye çalışıyorsunuz <laughs> Şampin?
Diyor ki
Allah'ım yarabbim ya. Aa! Ulan saklamak ne lan? Kardeşin bir de. Vallahi ya. Cidden saklamak ne yani?
benim kızımı damadım yani Çiğdem'in kocası öldü.
Enişte Umut Çakırer baldızını öldürdüğü iddiasıyla tutuklandı. Öyle ki korkunç itirafları da vardı. Ancak eşi yani öldürülen Filiz Karadavut'un ablası kız kardeşinin yaşadığını, eşinin suçsuz olduğunu savunuyordu.
Aa, Sailorman gözükmedi bir tane. Vallahi gözükmedi bende.
Çiğdem diyor ki çünkü ben kız kardeşimi kaybolduktan bir buçuk yıl sonra gördüm. Benim eşim öldürmüş olamaz.
Abla Çiğdem Çakırer eşinin katil olmadığını ispatlamak için Müge Anlı'ya çıktı.
Hiç eşinle ilgili şu kadarcık şüphen yok mu?
Yok abla.
Öldürülen genç kızın acılı ailesi de programa çıktı.
Ben bir mezar istiyorum.
He.
İzi kayıp yavrum. Canı yüzünden ölen yavrum.
Beni niye göz önüne almıyorlar Müge abla ya? O çocuk oluyordu on altı yaşında. Ben çocuk olmuyor mu ya?
Ama o ölmüş.
Ama ölmüş.
Ya ben de diri diri öldüm.
Karşılıklı suçlamalar akıl almazdı.
Kocana söyle, kemikler nereye komduysa çıkartsın. Bunda senin elin yoksa ben neyim?
Gidecek. Tamam anne. Sen de annelik duygusu yok.
Nasıl öldürüyor?
Başarılı sunucu Müge Anlı'nın katil zanlısı eşini savunan kadınla ilgili şüpheleri vardı.
Adımın Müge olduğu kadar eminim ki öldürüldüğü ilk günden itibaren Çiğdem haberdardı.
Üf.
Öf.
Öyle bir şey yok Müge abla.
Yok, mümkün değil. Sen bir buçuk yıl sonra gördüm diye etrafa nam saldığına göre en baştan itibaren kız kardeşinin öldürüldüğünü biliyor.
Hayır Müge abla, hayır kesinlikle öyle bir şey yok Müge abla.
Programa gelen telefonsa şok etkisi yarattı.
Filiz Kayseri'den kaçıp geldiğinde Ankara'ya benim yanıma geldi. Sordum, dedi ki abla dedi benim bir sevgilim var dedi bana. Kim dedim kızım sevgilin dedim. Abla dedi benim dedi işte Umut eniştem dedi. Ben dedi Kayseri'ye gideceğim, gidince dedi abla dedi Çiğdem'i öldüreceğim dedi.
Çiğdem'i niye öldürüyor?
Çiğdem'i öldürecekmiş, Çiğdem aradan çekilecek, Umut'una bu kavuşacak.
Cinayetin perde arkasında yaşananlar Müge Anlı'nın dikkatinden kaçmadı.
Yaprak dökümü lan bu. Yaprak dökümü Necla ile Leyla bu. Aa. Aa. Vay anam vay.
Çünkü,
İnanmıyorum Müge abla.
Çünkü sana kocan dedi ki o bana ilgi duydu ama ben senin üzerine gül koklamadım. Değil mi? Sana kocan öyle anlattı.
Hayır.
Bütün bunları. Hep onun ona ilgisi olduğunu söyledi.
Eşim dedi ki bana.
O ana kadar eşinin kız kardeşini öldürmediğini şiddetle savunan kadın bir anlık dalgınlıkla cinayeti ağzından kaçırdı.
Eşim bunu bana söyledi. Söylemedi değil Müge abla.
Öldürdükten sonra söyledi ama.
Bu altı ay içinde de söyledi, öldürdükten sonra da söyledi Müge abla. Öldürdükten sonra da söyledi Müge abla.
Öf!
Öldürdükten sonra söyledi.
Helal.
Sen nasıl bacıydın? Düşman yapmaz bunu Çiğdem. Düşman yapmaz bunu. Nasıl haberin var senin benim yavrumdan?
Genç kadın katil zanlısı eşinin vahşetini itiraf etmesine rağmen canlı yayında yalanlarına devam etti.
Ben başka bir şey söylerken yani benim kafamı şey karıştırdınız Müge abla. Ya ben öyle o kelime benim ağzımda şey etmedi. Ya ben başka bir kelime derken yani siz öyle şey deyince ben öyle yap.
İşte zaten hep öyle ağızdan kaçıyor işte.
Aa. Aa, inanılmaz lan. Hayır bir de sonra şey diyor ya bir de tam sinir bozmak için. Ben o sırada başka bir şey diyordum Müge abla, siz şey edince ben de şey olmuş oldum. Ya Müge Anlı'nın <laughs> taklidini yapan bir çocuk var. Onun adı neydi? Onun adı neydi ya? Müge Anlı Anıl mı yazdım? Anlı yazdım. Neydi o çocuğun adı Allah aşkına? O çocuk müthiş bir çocuk ya. Dur adını hatırlamaya çalışıyorum. Bir saniye. Tansu. Müge Anlı taklidi Tansu. Müge Anlı taklidi Yapan adam yazsam bence daha kesin çıkar. Ya harika ya. TikTok'ta yapıyor ama çok çok gülüyorum buna ya. Sinirlerim bozuluyor.
Bir kiralık katil için şurada yan yana kiralık katili bırak.
Evet, o da kiralık katil olmaz.
Silah kullanan herkes için şu üç kişiyi orada öldürmek on saniye. İçeri girdin ya. Tak tak tak. on saniye bile tutmaz ya.
Tutukluk yaptı yirmi saniye.
Ya niye ben kiralık katilim, niye benim silahım tutukluk yapsın ya?
Hadi tutukluk yaptı yirmi saniye.
Ya niye kiralık katilim silah? Ya zaten mesleği o.
Yapmaz, yapmaz.
Ya elli defa onun o mekanizmasını ayarlamıştır.
Niye baban mesela yardım etmiyor sana? Sen niye gidip babanların evinde kalmıyorsun?
Ya keşke Instagram'dan çıksaydı.
Niye kalayım abla kocanın evi varken yanındayken?
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok. Sen kayınpederinin evine gitmişsin. Sonra da kayınpederini evde istemiyorsun.
Ya gözleri komple kapalı.
Hayır, ben öyle bir şey demedim abla
<laughs>
O zaman niye oturmuyorsun?
hiçbir zaman.
O zaman niye oturmuyorsunuz ev
Ya of, sinirlerimi bozuyor ya.